Hande Erçel oynadığı reklam filminin kamera arkasında Dubai çöllerinde güzelliğini konuşturdu.
Hande Erçel çöllere düştü. Muhteşem güzelliğiyle çöl ahusu oldu. Hande Erçel'in Dubai çöllerindeki çekiminin kamera arkasından görüntüler geliyor. Hande Erçel oynadığı reklam çekiminin kamera arkası görüntülerinde Dubai çöllerinde güzelliğini konuşturdu. Bir çöl ahusu edasıyla güzel pozlar veren Hande Erçel, çekim aralarında da minik eğlenceleri ihmal etmedi.
Just what I like and what I don't. I think I lost. I feel it rushing in. I see you rushing this.